Doğru bir saç kesiminin sizi pahalı tedavilere gerek kalmadan 10 yaş gençleştirebileceğini biliyor muydunuz? Bugün size 60 yaş üstü kadınlar için özel olarak tasarlanmış 7 saç modelini göstereceğim. Bu modeller sizi sadece daha genç göstermekle kalmayacak, aynı zamanda daha şık ve özgüvenli hissettirecek. İlginç olan şu ki bu saç modellerinden biri o kadar güçlü ki ünlülerin gençlik sırlarını asla açığa vurmayan favori sırrı. Sonuna kadar kalın çünkü sadece hangi saç modelleri olduğunu değil, aynı zamanda görünümünüzü anında değiştirebilecek olanı da keşfedeceksiniz. Saç modeli 7. Ters bob, A çizgisi bob. Bazı saç modelleri özellikle zamana meydan okumak için yaratılmış gibi görünür ve ters bob bunlardan biridir. Arkada daha kısa, yüze doğru kademeli olarak uzayan saçları düşünün. Mükemmel bir portre üzerinde fırça darbeleri gibi yüzü çerçeveleyen temiz çizgiler. Sonuç mu? Zarif bir silüet, daha uzun görünen bir boyun ve izin istemeden parlayan sofistike bir atmosfer. Sadece Victoria Beckham'a bakın. 40 yaşın üzerinde ve bob'u kendine özgü bir imza haline getirdi. Bu bir tesadüf değil. Bu saç modelinin aynı anda güç ve kadınlığı iletme büyüsü var. En iyi yanı fazla bakım gerektirmemesi. Hızlı bir föndür ve Paris'te şık bir salonda çıkmış gibi görünürsünüz. Psikolojik açıdan bu stil dünyaya şunu söylüyor. Evet, deneyimim var ama yeniden icat etme enerjim ve gücüm de var. Ve bu kombinasyon son derece karşı konulmazdır. Tek bir tavsiye, onu çok düz taşıma tuzağına düşmeyin çünkü tazelikten götürebilir. Canlı tutmak için tepeye her zaman biraz hacim ekleyin. Bu saç modeliyle sadece gençliğinizi geri kazanmıyorsunuz, varlığınızı geri kazanıyorsunuz. Bir odaya girdiği anda fark edilmek için konuşması gerekmeyen kadın tipine dönüşüyorsunuz. Saç modeli 6. Uzun bob. Yumuşak katmanlı lob. Lob olarak da bilinen uzun bob, omuzlara kadar uzanan ve doğal hareket eden harika bir saç modelidir. Klasik ve modern arasında mükemmel dengeyi bulur. Çok kısa değil, çok da uzun değil. Zarafet yansıtmak isteyen ancak rahat ve şık bir notayla bunu yapmak isteyen bir kadın için idealdir. Mükemmel bir örnek Jennifer Aniston'dır. 50 yaşın üzerinde yumuşak katmanlı lobu zamansız bir stil ikonu olmaya devam ediyor.
Bu narin katmanlar yüze hareket ve ışıltı ekler, sanki her tutam kelimeyle dans etmek için yaratılmış gibi. Ayrıca güçlü bir çene çizgisini yumuşatmak veya artık 20 yaşındaki kadar pürüzsüz görünmeyen bir boynu kamufle etmek isteyen herkes için harika bir saç modelidir. Saklamaktan bahsetmiyoruz, kadınlığı zekice kucaklamaktan bahsediyoruz. İyi yapılmış bir lob gençleştirir çünkü yıl ekleyebilecek sert kask görünümünden kaçınır. Dahası bu stil size özgürlük verir. Rafine bir görünüm için düz ve parlak taşıyın veya daha romantik bir versiyon için birkaç yumuşak dalga ekleyin. Bu saç modeliyle saçınız kendi başına konuşan bir aksesuar haline gelir. Onu taşıyan bir kadın tam olarak ne istediğini ve nasıl istediğini bildiği mesajını iletir. Saç modeli 5. Hacimli pixie. Hadi cesaret ve stilden bahsedelim. Hacimli pixie, çok az kadının denemeye cesaret ettiği ama yapanların asla geri dönmediği saç modelidir. Kısa, pratiktir. Üstte hacimle şekillendirildiğinde büyülü bir illüzyon yaratır. Daha belirgin bir yüz, daha uzun bir boyun ve sizi sonsuz tazelik çeşmesini keşfetmiş gibi gösteren genç bir enerji. Harika bir örnek Sharon Stone'udur. Pixie'nin sadece bir saç modeli olmadığını, bir güç beyanı olduğunu defalarca kanıtladı. Onun hafifçe dağınık ve dokulu tutamları sofistike bir isyan yayar. En iyi yanı ince saçınız olmasının önemi yok. Birkaç stratejik katman ve doğru şekillendirme hacmi katlayabilir. Psikolojik açıdan bu görünüm özgüven çığlığı atar. Dünyaya şunu söyler: Uzun saçların arkasına saklanmam gerekmiyor. Yüzüm ve tavrım fazlasıyla yeterli. Artı aktif kadınlar için bir nimettir. Uyanırsınız, parmaklarınızı saçlarınızdan geçirirsiniz, biraz krem veya köpük ve günü fethetmeye hazırsınız. İroni şu ki, çoğu uzun saçın daha çok gençleştirdiğine inanırken, hacimli pixie aslında herhangi bir ağır yeliden daha fazla yıl indirebilir. Kelimenin tam anlamıyla size bir yudum taze hava verir. Bu saç modeliyle sadece genç görünmeyeceksiniz. Kendinizi daha hafif, daha cesur ve beklenmedik bir notayla daha kadınsı hissedeceksiniz. Pixie taşımaya cesaret eden bir kraliçe asla kalabalıkta kaybolmaz. Saç modeli 4.
Önde uzun katmanlar. Şimdi ince ama inanılmaz güçlü bir bölgeye adım atıyoruz. Önde uzun katmanlar. Bunlar görünürde dramatik bir değişiklik olmadan yüzü tamamen değiştirebilen ve sizi önemli ölçüde daha genç gösterebilen ayrıntı türleridir. Neden mi? Çünkü elmacık kemiklerini yumuşatan, çene çizgisini incelten ve tüm saçı kesmek zorunda kalmadan hareket ekleyen narin bir çerçeve görevi görürler. Zamansız güzelliğin tartışılmaz ikonu Cindy Crawford'u düşünün. 50 yaşın üzerinde hala yüzü çerçeveleyen uzun katmanları seçiyor. Yumuşak fırça darbeleri gibi yüzün etrafına düşüyor ve işe yarıyor. Çünkü saçları her zaman dinamik görünüyor. Asla sert değil ve çoğumuzun aradığı o rahat sofistikeliği yayıyor. Görsel olarak bu katmanlar neredeyse büyülü bir optik illüzyon yaratır. Yüzü aydınlatır, düz bir saç kesiminin katılığını kırar ve zarafeti feda etmeden taze atmosferi geri getirir. Ayrıca inanılmaz derecede çok yönlüdürler. Romantik bir görünüm için yumuşak dalgalarla şekillendirebilir veya cilalı ve profesyonel bir şey için düz ve dümdüz yapabilirsiniz. Bu saç modeliyle sadece görünümünüzü yenilemiyorsunuz, zarafet ve denge yayıyorsunuz. Önde uzun katmanları olan bir kadın stil çığlığı atmaz. Parlamak için çok fazla çabalamak zorunda olmadığını bilen birinin zarafetiyle fısıldar. Saç modeli 3, köprücük kemiği seviyesinde midi, görünmez katmanlı. Köprücük kemiği seviyesindeki midi, mükemmel dengeyi isteyen kadınlar için bir stil laboratuvarında yaratılmış gibi görünen saç modellerinden biridir. Uzun saçı kaybedecek kadar kısa değil ve hareketi kaybedecek kadar uzun değil. Sır, kimsenin ilk bakışta fark etmediği ancak saçınızın hareket şeklini tamamen değiştiren görünmez katmanlarda yatıyor. İspanya Kraliçesi Letizia'ya bakın. Bu stilde mutlak zarafetle ustalaştı. Saçları her zaman kusursuz, zahmetsiz görünen bir incelikle hareket ediyor ama arkasında stratejik olarak planlanmış bir saç kesimi var. Bu zahmetsiz zarafetin tanımıdır. Görsel olarak görünmez katmanlı midi yüz hatlarını yumuşatır, yüzü incelikle çerçeveler ve hiçbir makyajın eşleyemeyeceği bir parlaklık ekler. Duygusal olarak bu görünüm olgunluğun katılık anlamına gelmediğini gösterir. Size yakışanı ve abartısız sizi geliştireni seçecek kadar akıllı olmak anlamına gelir. Bu saç modeliyle sadece yüzünüzü yenilemiyorsunuz, tutumunuzu yeniliyorsunuz. Taze, zarif ve modern görünüyorsunuz, çok fazla çabalıyormuş gibi görünmeden. Saç modeli 2. Perde veya yan kahkül.
Hadi kahkülden bahsedelim. Tam bir makyajdan daha fazla güç taşıyan görünüşte küçük saç şeridinden. Düşünün. İyi bir kahkül mimik kırışıklıklarını yumuşatabilir, gözleri aydınlatabilir ve size işlemler olmadan, filtreler olmadan, ameliyat olmadan taze ve kadınsı bir atmosfer verebilir. Aktris Monica Bellucci'ye bakın. 50 yaşın üzerinde ve hala kadınlığın bir ikonu. Yanlarda taşıdığı yumuşak kahkülü sadece yüzünü çerçevelemekle kalmıyor, hiçbir yaşlanma karşıtı kremin eşleyemeyeceği romantik ve sofistike bir not ekliyor. Alnınıza hafifçe dokunan, yürürken doğal hareket eden, size o sinematik parlaklığı vermek için mükemmel düşen stratejik tutamları hayal edin. En iyi yanı ömür boyu bir taahhüt değil. Yarın istemiyorsanız doğrudan saçınızın geri kalanına entegre olur. Psikolojik açıdan kahkülün ilginç bir etkisi vardır. Kendinizi daha oyuncu, daha az katı, denemeye daha açık hissettiriyor ama klasik hataya dikkat edin. Yumuşatmak yerine özellikleri sertleştiren düz ve ağır kahkül. Bu görünümle özellikleri yumuşatıyor, kendi filminizin baş oyuncusu rolüne giriyorsunuz. Saç modeli 1. Modern Shag. Modern Shag saç modeli, sofistikelik ve tazelik arasında mükemmel dengeyi yaratan yumuşak katmanları ve doğal dokuyu birleştiren bir stildir. Saatlerce ayna karşısında zaman geçiriyormuş gibi görünmek istemeyen ancak yine de şöyle diyen bir görünüm isteyen kadınlar için idealdir. Zahmetsiz stilim var. Meg Ryan gibi shag saç modelini ikonik hale getirdi. Bugün daha rafine bir versiyonla bu görünümün sadece zamansız değil, aynı zamanda ciddi şekilde gençleştirici olduğunu kanıtlıyor. Sizinle hareket eden katmanları, rüzgarda dans eden tutamları ve yılları azaltan ve enerji ekleyen doğal hacmi hayal edin. Bu katılığı ortadan kaldıran ve genç görünmeye çalışıyormuş gibi görünmeden özgürlük ve gençlik duygusu ekleyen bir saç modelidir. Psikolojik açıdan hayatın yaşanması gerektiğine, kutulara kapatılmaması gerektiğine dair günlük bir hatırlatma taşımak gibidir. Saçınız yoğunluğunu kaybettiyse harika çalışır çünkü katmanlar hacim illüzyonu yaratır. İşte sürpriz. 20 yaşındayken sizi asi göstermiş olan tam da bu saç modeli şimdi sizi 60 yaşında manyetik yapıyor. Shag asla yanıltmayan küçük siyah elbise gibidir. Her vücuda, her duruma uyum sağlar ve her zaman sonuç verir.
Bu stille sadece taze ve modern görünmüyorsunuz. Bir odaya giren ve herkesin şunu düşündüğü kadın tipine dönüşüyorsunuz. Onun enerjisini istiyorum. Buraya kadar geldiyseniz yorumlara yazın. Stille parlıyorum. Böylece içeriden parlayan kadınlar topluluğumuzun bir parçası olduğunuzu bileyim.